Yalın Alpay'la Ya Da'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine çok sevdiğim bir arkadaşımla beraberiz. Daha yeni Galata Port'ta beraber bir küratörlük atlattık. Kendisi aynı zamanda Contemporary İstanbul'da plugin e, küratörü ve DasDas'ta da küratör. Öyle sanıyorum ki önümüzdeki yıllarda adını çok daha fazla da duymaya başlayacağız. Bugünkü konuğum Esra Özkan. Esra'cığım hoş geldin.
Selam.
<laughs> Nasılsın?
<laughs> İyiyim.
Yüksek lisansta çalıştığın konuyla bugün birazcık ilgilenelim dedik. Posthümanizm konuşacağız. <laughs>
<laughs> Çok az çalışan insanlardan biri olarak. <laughs>
Evet, posthümanizm ama benim uzun zamandır ilgimi çekiyor. Şimdi Esra, şunu merak ediyorum. Hümanizmanın kendisi bile belli bir dönemde ortaya çıkıyor. Tarihin belli bir döneminde ve geç bir dönem aslında, buradan beş yüz beş yüz elli yıl önce falan çıkıyor. Ama hümanizm ortaya çıktığında bütün dünya köklerinden bir değişim gerçekleştiriyor. Hümanizmayı genellikle biz insanseverlik olarak <laughs> biliyoruz normal hayatta ama tabii hümanizma böyle bir şey değil. Hümanizma insanın merkeze alındığı evren tasarımı. Eskiden bir tanrı var merkezde, her şey ona göre şekilleniyor, hiza alıyor. Hümanizmada şöyle bir görüş onu yedekliyor. İnsan bütün evrenin merkezidir, en önemli varlık insandır. Her şey onun çevresinde ve ona hizmet etmek üzere donatılmıştır diye bir süreç. Bugün geldiğimiz yerde posthümanizmde posttekinin iki tane anlamı var. Bir tanesi hepimizin bildiği sonrası anlamı. Post-war'daki gibi.
Postmodern.
Post, postmoderndeki biraz belki farklı olabilir. İkinci anlama daha yakın olabilir.
After, aynen.
İkinci anlamı da post önekinin önemsizleşmesi anlamına gelmesi. Dolayısıyla postmodernitede de bence modernitenin önemsizleşmesi diye çevirmek daha isabetli olabilir diye düşünüyorum. Ama bu bir tartışma konusu. Posthümanizm sence hümanizmanın önemsizleşmesi mi yoksa hümanizmin bitip yeni bir dönemin başladığı anlamında hümanizm sonrası mı?
Ee, aslında şöyle, ikisi de değil. Türkçeleştirdiğimizde bir şeyleri kaybediyoruz. Önemli olan bu. Belki de Türkçeleştirmemek. Çünkü biz de şu anda e, bir grup olarak bunu Türkçeleştirmekten pek yana değiliz. Olduğu gibi kullanalım. Çünkü postmodernizmi Türkçeleştirmiyoruz ya da işte postcolonial dediğimizde onu Türkçeleştirmiyoruz. Olduğu gibi alıyoruz. Temel sebebi de bir şeylerin kaybolması. Ne öncesi ne sonrası. Aslında bugün. Yani geçmişten gelen de bugün de, geleceğe konuştuğumuzda da bugün de. Zaten bugün konuşuyoruz tüm bunları. Dolayısıyla o posttaki anlam after'dı, öncesi değil ama olduğu gibi bugünü konuşmak gerekiyor. Bugünü konuşurken de insanı, insanın ne olduğunu, yani nedir insan dediğimizde bir tanım yapamıyoruz.
Hani anlatabiliyor işte eli var, hani kolu var ama bununla birlikte birçok ayrı şey de var. Yani işte engeli var. Hani birçok konuyu içine alıyor. Dolayısıyla insanın ne olduğunu tanımlamak bir yanda, insanın ne olduğunu tanımlarken canlı cansız da tanımlamak önemli. Dolayısıyla bu Avrupa zihniyetindeki ya da işte e, aydınlanmacı zihniyetteki bu insan merkezi, insanı tanımlamak diğerlerini biraz daha ötekileştirmek ve onu tanımamamaya doğru gidiyor. Şimdi hümanizmin de bence böyle bir sıkıntısı var. Evet, hümanizm önemli ama ve lakin ne zaman önemli? Ee, ilk işte devrim yapıldığında, insan haklarını konuştuğumuzda, insan haklarını konuşurken kadını konuştuğumuzda, cinsiyeti konuştuğumuzda, bir takım insanın bütün insanlığı konuştuğumuzdaki durumu önemli. Buna ilgili çok güzel bir örnek var. Braidotti de aslında bunu veriyor. Braidotti'nin e, İnsan Sonrası diye çevrildi kitabı. Posthuman kitabında şeyi anlatıyor. Vitruvius Man'i anlatıyor. Ee, orada insandan bahsediyor. Şimdi oradaki insan tasviri ne? Ee, beyaz bir adam görüyoruz. İşte sağlıklı bir adam. Ee, belli ki hani duruşu da iyi.
Peki hangi Vitruvius insanından bahsediyoruz? Leonardo'nunki mi?
Evet, evet, evet.
Çünkü biliyorsun Vitruvius insanı Vitruvius'un çizdiği bir insan ve sonradan çok fazla kişi Vitruvius insanı çiziyor.
Evet.
Popülerlerden biri Leonardo diye belki ona elenmiş.
Evet, yani biz hani o, bizim gördüğümüz o.
Bu arada Leonardo'nun o <laughs> otoportresi. O yüzden beyaz bir adam.
Evet ama Braidotti'nin orada anlattığı şey e, posthuman bağlamında e, batılı insanı, biz şimdi hep beyaz görüyoruz ya insan işte batılı e, ve bir feminist yaklaşımla göremiyoruz. Halbuki onun dışında kalanlar da, yani e, ten olarak farklı renkte olanlar da insan.
Hı hı.
Ve biz nedense e, bu insanı merkeze aldığımızda hep beyazı konuşuyoruz. Şimdi posthuman diyor ki ya hayır, insanı konuşacaksan da sadece onunla değil, tüm genel yapısıyla konuş. Ve bunu birlikte konuşurken canlıyı, cansızı, türleri, yoldaş türleri, mikroorganizmaları, doğayı hepsini yanına koy. Ve bununla yürürken bir de buna teknoloji de koy ve onunla birlikte yürü. Ama teknoloji bugünün teknolojisi olmak zorunda değil. Çünkü e, sonuçta biz ilk alet edevat yaptığımızda da teknoloji vardı. Dil de bir teknoloji, sopa da bir teknoloji. E, ya da işte bir av e, şeyde oku da bir teknoloji. Dolayısıyla insanın ne olduğuna dair bu ilk izlenimler oradan geliyor. Oradaki teknolojiyle yürümek, ateşi yapmak, sonra çanak çömlek yapmak, bugüne kadar gelmek. Ama bugüne geldiğinde de artık e, bu yeni bakış açısıyla bu antroposu bir öte götürelim. Sadece insanı almayalım, doğayı da alalım, evreni de alalım, o bütün dünyayı alalım ve bakalım insan nereye konumlanabiliyor? İnsan bunun neresinde ya da nelere dokunabiliyor? Dolayısıyla bir daha tanımlayalım gibi bir noktada.
Ama ve lakin buna bir kavram yüklemiyor. Özellikle Braidotti. Şimdi Donna Haraway var. Çok önemli bir e, figür e, bu hikayede ama o biraz daha materyalist feminizm tarafında ilerliyor.
Hı hı.
Onun, e, onun savı daha ayrı. Ama ve lakin Braidotti'ye baktığımızda o biraz daha konuyu kartografya olarak alıyor. Yani bir harita, bir yol, bir biçim. Hani tam da kavram mı? Hani zaten hala konuşuyoruz. Kavramın kavram olabilmesi için belki biraz daha öteden, ileriki zamandan şimdiye bakmak lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu bir harita olarak, bir yol olarak e, söylemlerinde bulunuyor. Hep de bunu anlatıyor. Ben e, Hollanda'da önemli bir okulun yaz okulunda Braidotti'den ders aldım.
Hı hı.
Ve orada kendi ifadesi de bu. Yani tamamen bütün başlıkları kartografya olarak gösteriyor ve o başlıklar şöyle, mesela ekofeminizm var, şiir yazan var, e, işte feminizm var, türler var, yoldaş türler var. O kadar çok geniş ki aslında bu posthümanizmin alt başlıkları çok fazla ve her biri birer yeni bir yol haritası. Bununla ilgili bu arada manifestoda yazıyorlar. Bir posthuman manifesto da var. Posthuman manifestoda da aynı şey geçerli. Bunun metodoloji olarak değil ama bir yol olarak tek tek anlatıyorlar. Ee, özetle bir, bir yol haritası, yeni bir düşünme şekli ve her şeyi kucaklama şekli diyebiliriz.
Hı hı. O zaman bak bana ilginç konuştukların şuna düşündürdü. İki söylediğimiz tanım da senin için geçerliymiş. Yani hem insanın önemsizleşmesi <laughs> hem insan sonrası. Şundan e, aslında birazını kendin de anlattın. Hümanizm senin de söylediğin gibi Avrupa merkezli bir düşünce olarak doğduğu için Avrupalı, beyaz ve erkek figürü insan olarak sayıyordu ve geriye kalanları insan altı olan kesimler diye farz ediyordu. Mesela Afrikalıların işte derilerinin siyah olmasından ötürü köleleştirilebileceği İncil göndermeleriyle birlikte bu düşünceden kaynaklanıyordu. Ve biliyorsun Latin Amerika'ya gittiklerinde büyük bir tartışma çıkacak. Kızılderililer, e, onlar insan mı değil mi? E, din adamlarının bir kısmı onların insan olduğunu savunacak ama kolonizatörler insandan daha düşük bir şey olduklarını savunacaklar ki oradaki plantasyonlarda köle olarak onları çalıştırabilsinler. Eğer insansa onlara haklar tanıması gerekecek, değilse gerekmeyecek. Bu yüzden beyaz erkek Avrupalı olan kendisi dışındakileri ötekileştiriyor ama negatif bir ötekileştirme. Onlar bir hiyerarşik sıralamada düşük olanlar. Ve Esra şöyle bir şey oluyor.
Pozitivizmden sonra bilimler ortaya çıkınca, felsefeden kopmaya başlayıp da bilimler ortaya çıkınca kendi toplumlarını sosyolojiyle analiz etmeye başlıyorlar. Sosyoloji dolayısıyla modernitenin, hümanizmanın, beyaz Avrupalı erkeğin nasıl topluluk olarak düşündüğünün bir bilimsel analizi oluyor. Fakat şunu keşfediyorlar sonra. Yurt dışına gittiklerinde sosyolojinin kendi ülkeleri dışındaki ülkelerde işe yaramadığını görüyorlar. Ve o zaman o ana kadar fiziksel antropoloji olarak geçerli olan dal so- kültürel antropolojiye e, evriliyor. Ve kültürel antropolojide şunu düşünüyorlar. Bu toplumlarda neden bizim sosyoloji düşüncemiz çalışmıyor? Bunlara çeşitli antropologlar gönderelim. Kendi içinde bunların da bir kültürü var. O zamana kadar hep aşağı olarak gördüğü bir kültür. Bunlar belki de o kadar aşağılık değillerdir. Bizim antropologlar bunların kültürel olarak ne yaptığını bize aktarabilir. Bak burada bile kendilerine kurdukları bir tanımlama evreni içerisinde her şey yerli yerine konmuşken kendi gibi olmayan da onların hiçbirinin çalışmadığını görüyorlar. Ve bizzat bu, bu görü e, dünya küreselleştikçe kendileri azınlıkta kaldığı için post bir aşamaya evriliyor. Bir sonrasına. Ve neyin sonrası bu? Ne düşündülerse onun sonrası. Ne düşünmüşlerdi? Hümanizma. İnsanın merkezde olduğu ama Avrupalı beyaz erkek insan. Nasıl kırıldı bu? Birincisi Avrupalı beyaz kadın kırdı. Feminizm diyoruz. Evet. Sonra feminizm küresel kadınlara doğru genişledi. Maduniyet ekolü. Mesela Hindistan'dan bir tarih yazım biçimi. Hintliler dediler ki bizim tarihimiz sizin anlattığınız gibi değil. Biz başka türlü algılıyoruz. Kızılderililer öyle bir şey geliştiremedi henüz. İşte biliyorsun oradaki belki soykırım yüzünden olabilir. Afrika'da öyle. Afrika'da zaman da geçirmiştim ben. Onlar da henüz kendi felsefecilerini, düşüncelerini oturtamadılar. Ama İslam birazcık oturttu mesela. Sovyetler başka bir yerden baktı. Kültürel olarak onların insanı merkeze koyuş biçimi de bambaşkaydı, değişikti. Dolayısıyla posthümanizm o Avrupalı beyaz erkeğin koyduğu her şeyi öteki senin hiyerarşik olarak altın değil eşitin diye hı hı. yeni bir tanımlama yapmaya çalıştı. Ve söylediğin o teknolojik mesele protez e, diyebiliriz belki ona. E, kullandığımız protezler var. Şimdi sana o ayrımı da soracağım. Bu protezleri hep kullanıyoruz fakat bedenimiz bu protezlerle entegre değil. Fakat bazı <laughs> görüşlere göre bizim bedenimiz de bir protez. Ve bazıları şöyle diyor. Şuradan yola çıkayım. Doğuyorum. Birkaç yıl boyunca bedenimi kullanamıyorum. Onun sınırlarını bilmiyorum. Odayla bedenim arasında bir ayrım var mı yok mu Lacan'a göre bilmiyorum. Anlayamıyorum. O da benim bedenimin devamıymış gibi falan hissediyorum. Bunları bir süre sonra anlamaya başladığımda şunu düşünüyorum.
Bu protez olan biyolojik bedeni kullanmaya başladım. Şimdi senin dediğin gibi sopaya geçiyoruz, işte teknolojik daktiloya geçiyorum, ona geçiyorum, buna geçiyorum. Bir yerden sonra teknoloji vücuda entegre edilebilir olunca transhümanizm denilen bir yeni süreç başlıyor. Bu şundan ilginç. Protez artık çip olarak gözümde, zihnimde, bedenime entegre olmuş. Artık düşünce gücüyle o proteze hükmedebiliyorum. Daha önceden böyle bir şey yok. Şimdi transhümanizmle posthümanizm nedense bir, <laughs> birbirine karıştırılıyor. İkisi arasında çok fazla fark var ama birbirlerine karıştırılıyor. Sence, önce senden bir transhümanizm nedir onu öğrenelim. Sonra da niye posthümanizmle karıştırılıyor onu konuşalım.
Çünkü iç içe birbirine bir yerde besliyor ama bir yerde ayrışıyor. Temel fark bence şu. Transhümanizm öncelikle şu, insanın teknolojiyle yüceltilme gibi bir durumu var orada. Bence en büyük ayrımlardan biri bu. Şimdi biz posthümanizmi diyoruz ki teknoloji de var. İşte anlatıyorum yani ateş de bulundu. O da teknoloji değil de teknoloji. Ben geldim. Geldim, gidiyorum. E, hala yanımda teknoloji. Ama ben ne zaman teknolojiyi bir yüceltmeye başlıyorum insanla birlikte, orada başka bir şeye doğru dönüyor. Çünkü ben o zaman en en bilinen örneği işte Neuralink, yani işte Elon Musk'ın e, Neuralink, yani bir anda işte beynimize çip takacağız, yapacağız. Şimdi bunu yaparken insanı biraz daha böyle bir cyborg'a doğru götürüyoruz.
Hı hı.
Sibernetiğe doğru gidiyoruz.
Kesinlikle.
Oysa ki sibernetik var. Hala yani posthümanizmin içinde de dokunduğu yerler var sibernetiğin. Yok değil. Ama ve lakin bağ kurmak için var. Yani burada bir nasıl bir yol çizerizi oluşturuyor. Şimdi buraya bakınca bu direkt bilim kurgu romanına giriyor. Direkt böyle işte feminizm giriyor, transhümanizmde, bir bilim kurguda.
Hı hı.
Cyborglar giriyor. Dünyayı ele geçireceğiz. İşte dediğim gibi hani kol taktım, protez kol taktım, bacak taktım. Bunlarla ilgili olimpiyatlar yapılıyor. Ama bu hep insana bir teknolojiyle eklenti sağlayarak insanı yüceltme durumu.
Hı hı.
Oysa ki buna ihtiyaç var mı? Çünkü sen ne kadar insanı yüceltirsen zaten insan merkeziyetçilikten ayırmak istiyorsun. Şimdi bu sefer ne oluyor? Ee, teknolojiye ulaşanla ulaşamayan arasında da bir fark yaratıyorsun.
Kesinlikle. Yüzde yüz.
Transhümanizm böyle bir tehlikesi var.
Hiyerarşiyi arttırıyor.
Evet, dolayısıyla sen bir eşitlik, adil dağılım gibi hikayeleri burada yok ediyorsun. Bu şuna benziyor. Ee, Avrupa'da, Amerika'da teknoloji çok iyi ve çok ucuz, ulaşılabilir halde. Ama biraz daha aşağı indiğinizde teknoloji çok pahalı ve ulaşmak da zor. Yani e, bunun temel sebebi bir coğrafi ayrım, iki Sen bunu artık bir kapital, kapitalizm olarak da sunmaya başlıyorsun. Paketliyorsun. Şimdi transhümanizm biraz daha bunu yapıyor. Yani işte insan bir sıfır, insan iki sıfır sebep.
Hı hı.
Yani hani e, gelişiyor olmak mıdır sürekli bunu yapan? Hani ben e, bir kulak takınca ya da bir protez takınca iki sıfır mı oluyorum? O zaman endüstri bir iki sıfıra bakalım. Ben de makineleşmeye doğru gidiyorum. Ya da ölümsüz olmak istiyorum.
Hı hı.
Var hani işte şey var, morglar var.
Kesinlikle öyle. Bence çıkış nedenlerinden bir tanesi bu arzu.
Evet.
Hatta çok güzel özetledin. Yani e, şimdi transhümanizmde şöyle bir durum da var. Böbreğin mi çürüdü? Tamam, sana hemen bir böbrek takacağız. Ciğerin mi parçalandı? Sana ciğer yapacağız. Kalbin yok oldu, kalp yapacağız. Böyle olduğu zaman sürekli olarak senin bütün iflas eden organlarını yedekleyeceğiz. Böylece diyor ölümsüz olacaksın. Evet. Şimdi burada iki tane sorun var. Bir tanesi, insan ne zaman insanlığını yitirir? Şöyle diyelim yani. Ben diyelim Yalın Alpay. Benim kolumu kestik. Hala insan mıyım? İnsanım. Bacağımı da kesiyorum, insanım. İnsan. Gövdemi kesiyorum, insanım. Kafam var, her yerim kesildi. Hayatta kalabiliyorum. Hala insan görünüyorum. Birinci soru şu. Ne zaman insan insan olmaktan çıkar? Çünkü o zaman bedenle ilişkisi ne kadar insanlığına hizmet ediyor, o zaman belki anlayabiliriz. İkincisi, ölümsüz olmayı başaran bazı zenginler ve onlar çelik kollara, çelik bacaklara sahip oldukları için fiziksel olarak da on, on imkanlara sahip olmayanlara göre üstünler. Hem ölümsüzler, hem çok güçlüler, hem her şeyi yapabiliyorlar ve geniş bir yoksul kesim hiçbir şey yapamıyor. Ve bunu telefon teknolojisi gibi düşünelim. Bir kere alınıp sona erecek bir şey değil bu. Her yıl daha güçlü kollar, daha güçlü bacaklar, daha güçlü çipler, daha keskin gören gözler çıkacak. Sürekli bir para akıtma gerekecek. Üçüncü sorunu söylüyorum. Bu kadar büyük bir sermaye akıtımını ya bir şirket yapabilir ki monopol bir piyasa olur ya da birkaç devlet ve birkaç şirket ortaklığı olabilir. Şimdi sorun şu. Biz zaten psikolojik olarak manipüle edilebilen varlıklarız. Bu kez bir de zaten bir ya da iki şirket bizi tedarikçimiz olduğuna göre onların yazılımsal manipülasyonlarına da maruz kalacağız. Böylece biz ne zamana kadar insanız, ne kadar eksildik? Çünkü vücudum değişti, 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 değişti. Hala ben o kişi miyim? İkincisi, bana psikolojik olarak manipülasyon yapılabiliyordu. Şimdi bir de yazılımsal olarak manipülasyon yapılabilecekse ben ne kadar insanım? Yani transhümanizm, neohümanizm gibi görünse de belki de dehümanizm. Hümanizmi yok eden bir şey. Çünkü insanın kendisi yok oluyor.
Katılıyorum.
Ne dersin bunda?
Kesinlikle katılıyorum. Orada sadece şu bence var. Öz, e, bu insan ayrımını şunda yapmaya başlıyorlar aslında. Ne zaman insanım, ne zaman değilim.
Orada biraz daha e, makineler giriyor. Yani ne zaman ben bağ kurmaya başlıyorum, nöronlarım çalışıyor, beynim bir şeyler oluşturuyor, kendi kendine bağ kuruyorum. Hala insanım. Ama ne zaman bunu benim yerime makine yapabiliyor ki süper zekadan bahsediyorlar, yapay zeka hala konuşuluyor, yapay makineler konuşuluyor. Buradaki tanımlar da çok önemli ve ayrı. Ee, o zaman aslında ayrılıyor. Yani benim hala bence insanı insan yapan temel şeylerden biri o. Duygularım, vicdanım, işte beynimin çalışması, nöronlarım, deneyimlerim, bunlar, bunlar beni ben yapan şeyler. İşte bakış açım, görüşüm, düşüncelerim. Ama ben ne zaman ki bir makine tarafından dediğin gibi manipüle ediliyorum ve değişmeye başlıyorum, o zaman bence de hani insanlığım gidiyor. Ee, bir, bir önemli konulardan biri şu bence bir de. Ee, bunu neden istiyorum? Bir de ben bunu evimde yapabilir miyim? Şimdi <laughs> e, ana konulardan biri bu. Ben eğer kolumu evimde yapabiliyorsam okey, yani evet, hani demek ki teknolojiyi zaten yan yanayım teknolojiyle ve teknolojiyi ben üretiyorum. Ateşi bulduğum gibi e, bir keşif de yapabilirim. O noktada bence yine insanımdır. Çünkü e, kendime bir şey yapmaya çalışıyorum. Ama ne zaman bana eklektik bir şeyler yapıyorlar ve bunu zorla yapıyorlar ya da ben istiyorum ama satın almak durumunda kalıyorum meraktan. O bence işin biraz daha e, kapital boyutu ve paketlenme modeli. Ama ve lakin iş bunu doğru gidecek yani. Çünkü insan olarak bir de merakımız var. Yani insanı insan yapan özelliklerinden biri de merak. Her şeyden öte. Ben neyi merak ediyorum? Yani şimdi beni dondursalar e, ya da diyelim ki işte bir yeni çocuk doğacak, işte o çocuğun ben I Q'sunu doksan istiyorum ya da işte çok yüksek istiyorum, gözleri mavi olsun istiyorum, işte kirpikleri şöyle olsun istiyorum. Şimdi bunu yapabilme merakı. Bu, bu bizi tutan şey. Yani buna doğru gitmek. Çünkü yok ya, onu oluşturmaya çalışıyoruz. Tüm bu arada bu, yani işte Dolly örneği mesela. Dolly'yi hayvan kopya, şimdi klonladık yani. Niye Dolly klonladık? <laughs> Hani tamamen merak ve tamamen denedik, baktık ve dedik ki okey, Dolly oluyorsa ben <laughs> ama sonra klonlayabildi.
Çabuk da öldü yalnız. Evet. <laughs>
Ben buradan başka teknolojilere gidebildim ve şu anda konuştum işte I Q'su yüksek çocuk yapayım. Olacak. Hani bunu da yapacak ama bunu yaparkenki amaçlar bence insanı insan yapan değerler.
Hı hı.
Yoksa teknoloji buna zaten izin verecektir. Teknoloji ne kadar hızlı ilerliyor. Yani dört yılda bir, beş yılda bir, hatta ya altı ayda bir telefon değişiyor. Yani en basiti bu. Dolayısıyla buna ne kadar, e, nasıl bir niyetle yaklaşıyoruz ve gerçekten ne yapmak istiyoruz konusu. İnsan değerindeki bir değer, yani konu bence yani.
Bir sorum da şöyle Esra.
Diyelim ki biz bu işleri istemiyoruz ve felsefi olarak reddedebiliriz, duygusal olarak reddedebiliriz, ahlaki olarak reddedebiliriz. Fakat reddetmeyen bir kesim bunu uygulamaya koyduğunda, özellikle transhümanizm gibi bir gelişmeye işte kendisine izin verdiğinde ciddi bir toplumsal eşitsizlik başlayacak ve biz kendi istemediğimiz halde başkalarının da aynı toplumda bizle yaşarken başka bir gelişim göstermeleri karşısında dezavantajlı konuma düşeceğiz. Yani hiçbir şey yapmamak kendimizi geri atmak gibi bir pozisyona da koymuş olacak. Onu nasıl atlatabiliriz sence?
Kendimizi geri atmayayım, yani yetiş koşmayı mı diğer insanlarla birlikte tam olarak
Bu yani bazıları transhümanizme gönül verip transhümanizma peşinde giderken, evet, bizler bazıları yapmazsa o açılan makas nasıl olacak?
ha gidecek. Ben burada posthumancı kalacağım. <laughs> Ben burada.
Yani şöyle gibi düşün. Bir topluluk Amish topluluğu, bir topluluk high-tech topluluğu.
Evet.
High-tech ile Amish arasındaki birleşme veya ayrışma nasıl olacak? Biz de Amişler gibi başka e, kentlere mi taşınmak zorunda kalacağız?
Ee, bence biz kendi içimizde yeni bir şey oluşturmak durumunda kalacağız. Yani o, o bence burada fark yaratacak olan. Çünkü hep tarihte de öyle olmuştur ya. Yani toplumlar değişir, kitleler değişir, her şey değişir. Ama değişmeyen şey e, kendi oluşturduğun yapıdır. Eğer yapıyı oluşturabilirsek posthümanizm tarafında, yani e, atıyorum işte transhümanizme doğru gitmezsek onlar zaten gidecek, yani onlar zaten olacak. Ama burada duruyor olmak bir geri kalmışlık değil, bir tercih meselesi ve yeni bir şey yapıyor olmak. Kaldı ki posthümanizm bir e, kavram oluşturmaya çalışan, kartografi yolu oluşturmaya çalışan bir noktada.
Hı hı.
Yani bir şey icat etme amacı var mı? Pek de yok gibi. Önemli olan buradaki felsefeyi biraz daha oturtuyor olabilmek ve gelişen bir toplum tarafında felsefi altyapı yapabiliyor olmak kavramlarla, söylemlerle. Ama transhümanizm biraz daha hani e, pop'a doğru ilerlediği için hani altyapısını da tam olarak bilemiyoruz. Çünkü en basit örneği her zaman veririm.
Hı hı.
Elektriği çektiğimde, fişi çektiğimde eğer ki bitiyorsa her şey, orada demek ki hani bir düşünmek gerekiyor. Yani evet, dijital sanatlar küratörüyüm ama <laughs> ne olursa olsun benim için de geçerli. Elektrik, enerji gittiği an teknolojiyi çünkü bir yerde tutmanız gerekiyor ve o zaman şey oluyor böyle, hmm, hani nasıl olacak? Bunu üretmek gerekiyor. Transhümanistlerdeki konu da o. Yani teknolojiyi ne kadar dinamik tutabilecekler, ne kadar kitlelerle ilerleyebilecekler ve ne kadar bilim kurguna, kurguya doğru gidebilecekler. Yani ben biraz daha transhümanizmdeki o bilim kurgu tarafını sanırım seviyorum. Yani o e, o edebiyat tarafı bana e, çok çok daha e, iyi geliyor. Yani evet böyle olmayacakmış gibi duruyor ama baktığınız zaman da oluyor da.
Öyle mi dersin? Bana çok olası gibi görünüyor.
Evet evet oluyor. Yani şey gibi işte deniz altında kırk bin fersah yazılırken deniz altı yoktu.
yirmi bin, yirmi bin.
<laughs>
<laughs>
Sonra yapıldı, aynı hikaye yazacağız ve olacak gibi bir nokta ama bence onlar da e, posthümanizm tarafında bir e, yapılanlara tabii ki hepimiz birbirimizin alanına bakıyoruz ve e, kim ne yapıyor, ne ediyor, nasıl karşılaştırabiliriz ya da nasıl bir birleşkede oluşturup oturup konuşabiliriz de bakıyoruz. Dolayısıyla her iki tarafta birbirini besleyip daha da ayrışıp kendi çalışma gruplarını yaratıp ilerleyecek gibime geliyor.
Hı hı. Ben senin anlatından şöyle anladım Esra'cığım. E, posthümanizm bir hmm, felsefe, bir düşünce tarzı ve hali hazırdaki düşünce tarzıyla çok uyumlu olmasa da kendi düşünce tarzını egemen düşünce tarzı haline getirmekte olan bir düşünce. Yani merkezdekini alıp merkezsizleştiriyor. Fakat transhümanizm öyle değil. Hiyerarşiyi daha fazla katlayacak bir pozisyona doğru gidiyor. Ve benim anladığım transhümanizm kaçınılmaz, posthümanizm kaçınılabilir. <laughs> Transhümanizm şundan, biz hiçbirimiz ortak mutabakata varmasak bile bu teknoloji eğer gelişmeye devam edecekse, ki tarih bize gelişeceğini garanti ediyor veya işte büyük oranda işte isabetli bir şekilde olacağını bize söylüyor. O olacağı için transhümanist aşama muhtemelen gerçekleşecek çok büyük ihtimalle. Fakat posthümanizma bir sosyalizm gibi, Budizm, çiçek çocuklar gibi kapsayıcı ve her şeyi işte sevgiyle, dengeyle, bir e, toplam enerjiyle birbirine bağlamaya çalışan bir görü. Böyle görüler genellikle ana akım felsefeyi etkiliyorlar büyük oranda. Fakat günün sonunda beden, materyal, beden olmayana galebe çalabiliyor. Her zaman böyle oluyor demiyorum. Galebe çalabiliyor. Ben posthümanizmi hep şöyle düşünmüştüm kendi açımdan. Transhümanizmden sonra gerçekleşebilecek bir şey olarak düşünmüştüm. Onu da şöyle kendi kafamda oturtmuşum ama senin söylediklerin bana daha mantıklı geldi yani onu söyleyeyim. E, transhümanizmde beden her şeyle yedeklene, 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 yedeklene benliğin bir yerden sonra ortadan kalkacağını düşünüyorum. Çünkü bir insanı insan yapan şey, ki sen bazılarını çok güzel açıkladın zaten. E, o insanın deneyimleri, konumu, dünyada olduğu yer, dünyaya baktığı yer. Bu bedenler bize dünyada risk almamızın gerekmediği yeni bir konum veriyorlar. Risksiz, zarar göremeyeceğimiz bir konum bizi hala eski biz yapmaya direnen bir davranış biçimi. Şimdi bu yüzden insan risk duymuyorsa, duyguları artık makineyle yedeklene yedeklene giderek azalıyorsa, işte temel itkileri yemek yeme, işte cinsellik gibi artık makine bir beden olduğu için gerekmiyorsa, bu insan ne kadar bir insandır? Bu iyidir ya da kötüdür onu söylemiyorum.
Böyle bir aşamanın sonunda bedenin yedeklene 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 artık gereksiz kalacağını düşünüyorum ben. Öyle bir aşamaya da posthümanizm diyordum. Yani bedensiz ve bir yazılım içine atılmış zihinler. Yani artık hümanizm bitmiş, transhümanizm bir ara geçiş aşaması olmuş.
Hı.
Ara geçişte beden güçlenmiş, güçlenmiş, güçlenmiş.
Oh, okay.
Ondan sonra o kadar güçlenmiş ki bedenle zihin arasında bir ilişki kurmaya gerek kalmamış ve zihin bir yazılıma, bir bilgisayara, belki bir simülasyona aktarılmış.
Hı hı. Yok. Hı hı.
Artık bedensiz, istediği her şeyi yapabilen ama hala human olmayan, artık post-human, ya önemsizleşmiş bir, artık insanın için önemsiz ya da insan çok geride kalmış, tarihin arkasında geride kalmış, önemsizleşmemiş ama artık onunla bağlantı kalmamış bir şey gibi algılıyordum.
Hı hı. <chuckles>
Ee, senin bana bu posthümanizm felsefe metnin daha iyi geldi. Bana daha iyi hissettirdi yani.
Yani orada şu bence önemli posthümanizmde sınırların erimesi. Ama hangi sınırlar?
Hı hı.
İnsan doğa, doğa hayvan, insan hayvan, insan makina, makina insan, makina doğa.
Hı hı.
O bütün o bu anlattığım bu zaten yaşadığımız evrendeki bütün sınırların eriyip iç içe geçmesi ve işte mikroorganizmaların, canlıların, mikropların, her şeyin bu dünyada var olduğunu bilip bunu kabul edip bu alanlara zaten zarar vermemek. Yani bununla ilgili çok güzel bir teori var, Gaia teori, Lynn Margulis'in. Ee, hikayenin başı bence burada başlıyor. Yani benim için, benim posthümanizmi anlayıp oturttuğum yer kesinlikle Lynn Margulis ve bu Gaia teori. O kadar güzel bir şeyden bahsediyor ki simbiyosisi anlatıyor ve bunu anlatırken doğadan bahsediyor. Ee, mikroorganizmayı anlatıyor, evreni anlatıyor. Dolayısıyla bunların hepsinde var insan zaten ve insan bunların hiçbirini ezip geçmemeli, hepsiyle bağ kurmalı, aradaki sınırları eritmeli. Keza bunu e, sanatında da yapıyor, bunu gündelik hayatında da yapıyor. Ne zaman bu gerçek olursa o zaman işte posthümanizm, yani o, hakikaten bu olursa bu dünyada, evet, posthümanizm.
Esra'cığım ağzına sağlık. Çok güzeldi konuşma. Ee, Yalın Alpay'la Ya Da'nın bu bölümünün sonuna geldik. Ama Esra ile bir program daha yapmak istiyorum. Çünkü doktora da mikroplarla sanat yapma üzerine çalışacak. <laughs>
<laughs> Buraya mikropları getireceğim.
Evet. Onu dört gözle bekliyorum o çalışmasını.
<laughs>
O yüzden yakında tekrar Esra ile beraber olacağız. Bir sonraki Yalın Alpay'la Ya Da'da buluşmak üzere.